Dediğiniz yani daha önce söylediğim gibi çok fazla kara alışkın değilim. Hani daha <laughs> tam olarak bile daha anlayamadım ama bayağı hiç hayatımda bu kadar kar görmemiştim. Gerçekten hiç bu kadar kar. Ya gel baksana işte. <laughs> Bakalım şimdi gelecekler. Chat'i kapatmıyorum. Bakın şuradan bir tane kar mı alsam, ne yapsam? <laughs> Ya çok yürüyemiyorum burada. Falan bak. Gördünüz mü ne kadar güzel. Ya çok tatlı. Gördünüz mü? Bakın. Kediler de var. Burada benim kedim de var bu arada. Kedim de çıktı. Pis. İşte bakın. Göstereyim size kedimi. Badem. <laughs> Kendisi çok akıllı, çok çakal olduğu için bakın kuru yerde gördünüz mü? Çık, çıkma, çıkma. Kara çıkma, çıkma, çıkma. Çıkma. <laughs> Gördüğünüz gibi çok akıllı, çok çakal. <laughs> Resmen patileri dondu ve kaçtı, gördünüz mü? Durmuyor. Durmuyor. Çok denedim. Durmuyor. Bak şimdi gel. Gel bakayım gel. Bak böyle. Bak kedimle böyle kar keyfi. Ama dediğim gibi biz bu şekilde burada böyle karda dururken o kenarda duruyor akıllı. Çünkü soğuk ya, bak burada diğer kediler de duruyor. Hadi bakalım bademi kenara koyalım. <laughs> Bakın. Bak bak. Bak badem. Bademi kenara koyayım çünkü burada patileri falan anladığı için soğuk olduğunu anlıyor. Kenarda duruyor, durmuyor yani. <laughs> Merhabalar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ay yazık. Bir tane de burada kedi var. Burada kalıyorlar. Ay canlarım ya. Canlarım, bir tanelerim benim. Bir tanelerim, bir tane.